Selam arkadaşlar. Bugün yine ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Counter Strike tarihinin en nadir eşyalarını beraber inceleyeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatmam var. Öncelikle içeriklerimize destek olmak için videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. Mobil kullanıcılar yorumlar kısmında hype gönderebiliyorlar. Bu sayede gelişmekte olan kanalların videoları daha fazla önerilebiliyor. Eğer özellik sizde de aktifse hype göndermeyi unutmayın. İkinci duyurum ise şu an Discord sunucumuzda 2 adet seçkin CS2 hesabı çekilişi yapıyoruz. Açıklama kısmından ve sabitlenmiş yorumlardan Discord sunucumuza erişebilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sadece giriş yaparak 1 dolar kazanmak ister misiniz? Açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bulunan linkten F-Skins'e giderek kedi koduyla hem 1 dolar bakiye hem de yatırımınızda kullanabileceğiniz %10 bonusunuzu alabilirsiniz. Üstelik ilk girişinize özel bir adet ücretsiz kasa açabilirsiniz. Bir hafta boyunca her gün giriş yaparak ücretsiz bir şekilde bakiye ve skin alabilirsiniz. F-Skins'te sadece kasa açarak değil, upgrade yaparak itemlerinizi katlayabilir, kasa savaşıyla diğer oyunculara alt edip daha fazla gelir elde edebilirsiniz. Siteye gidip kedi koduyla bize destek olmayı unutmayın. Öncelikle burada herkesin bildiği Katowice 2014 Titan veya iBuyPower stickerları gibi eşyalardan bahsetmeyeceğim. Tabii ki de bu eşyalar da çok nadir ama herkes tarafından bilinen eşyalar. Bu yüzden kendi fikrimce daha az bilinen nadir eşyaları seçtim. İlk eşyamız bana kalırsa çoğu kişi tarafından bilinmeyen ve yine kendi fikrimce Counter Strike tarihinin en iyi madalyalarından birisi. Altın Köln 2014 seçim ödülü. Bu madalyanın nadir olmasının sebebi hem 2014 e-spor turnuvasından elde edilmiş olması hem de şimdiki gibi sıradan bir madalya tasarımına sahip olmaması. Madalyada bulunan altın M4 ve AK-47 gerçekten çok hoş duruyor. Şahsen envanterimde böyle bir madalya olmasını çok isterdim. İkinci sıraya birkaç tane skin paterni eklemek istedim. Biliyorsunuz CS2'de bulunan bazı skinlerde paternlerine göre kaplamalarda değişiklikler olabiliyor. Nasıl olacağına örnek vermek gerekirse bunlardan ilki P2000 granit mermer skininde bulunan ve oldukça nadir bir patern olan hamster paterni. Yandan bakıldığında normal bir skinden farkı yokken silahın arka yüzünü detaylı incelerseniz bir hamster yüzüne sahip olduğunu görebilirsiniz. Ve bu yüzü yakalamak oldukça nadir olduğu için şu an bu videoda kendisine yer verebiliyoruz. Yine bu tarz bir skin örneği verecek olursam eskiler bilir. Paşa Biceps isminde bir e-sporcu vardı. Hala hayatta ama eskisi kadar aktif değil. Neyse gelelim konumuza. Bu Paşa Biceps sürekli bicepslerini yani kol kaslarını göstermesiyle ünlü biriydi. Tec-9 Kum Fırtınası skininin bu paterni de tam Paşa Biceps'e yakışan bir patern. Eğer ki bu paternin arka yüzüne bakarsanız gerçekten de kol kaslarını gösteren dazlak bir insan figürü olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten elde etmesi oldukça nadir bir patern olduğu için kendisine de bu videoda yer veriyoruz. Hatta bana kalırsa bu paterni elde etmek belki de bıçak çıkarmaktan daha nadir bir durum olabilir.
Üçüncü sırada herkesin kolay kolay elde edemeyeceği manevi değeri yüksek eşyalar var. Maalesef ki bu eşyaları elde edebilmeniz için ya bir harita tasarımcısı olmanız gerekiyor ya da bir skin tasarımcısı. Eğer ki bir harita tasarlayıp oyuna resmi olarak ekletebilirseniz Valve tarafından size tasarladığınız haritanın ismi de bulunduğu bir hatıra parası envanterinize ekleniyor. Tahmin edebileceğiniz üzere bu coin herkesin kolay kolay elde edebileceği bir şey olmadığı için oldukça değerli ve nadir özellikte. Ayrıca bu coin'in sahiplerine Valve tarafından da oyuna bir map tasarladıkları için yüklü miktarda para ödülü de veriliyor. Aynı şekilde eğer ki bir skin tasarlayıp yeni gelecek olan bir kasa ile oyuna ekletebilirseniz, oyuna eklenen yeni kasanın prototip bir anahtarını Valve envanterinize ekliyor ve yine map tasarımcılarına olduğu gibi yüklü miktarda para ödülü ile ödüllendiriliyorsunuz. Gerçekten her ikisi de oldukça nadir ve maddi getirisi yüksek olan eşyalar. Bu ikisine ek olarak da oyuna eklenen operasyonlara katkıda bulunanlara da prototip operasyon bileti veriliyor. Diğer iki eşyaya nazaran prototip operasyon bileti daha da nadir bir eşya durumunda. Sebebi ise Valve'ın kolay kolay operasyon getirmemesi. Bu gidişle de yakın zamanda operasyon operasyon göremeyiz gibi. Hazır operasyon demişken bir diğer nadir eşyamız ise operasyonlarla oyuna eklendiğinde sahip olabileceğimiz haftalık XP booster eşyaları. Bu eşyayı kullanarak her birinden 500 XP elde edebiliyorsunuz. Tabii ki de bu aralar pek operasyon göremediğimiz için de bu eşya oldukça nadir bir durumda. Ama envanterinizde önceki operasyonlardan kalma bonus XP eşyası bulunuyorsa bunu CS2'de de kullanabilirsiniz. Son olarak da aslında oyuna StatTrak sistem eklendiğinden beri bulunan ama kimse kullanmadığı için nadir eşya sınıfına düşen StatTrak Swap Tool bulunuyor. Hiçbir işlevsel yanı bulunmayan StatTrak değiştirme aleti, StatTrak bir skinden başka bir skinde bulunan kill değerini değiştirme imkanı sağlıyor. Ama şu 10 yıllık Counter Strike hayatımda bu eşyayı kullanan adam akıllı birisini göremedim.
Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklamada bulunan Discord sunucumuzdaki çekilişe katılmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.